Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. kırk tavsiye. bir. Allah'ın kitabından bir cüzden az olmayan günlük bir virdin olsun. Kur'an'ı bir aydan fazla ve üç günden az olmayacak bir sürede hatim etmeye çalış. iki. Kur'an okumayı, onu dinlemeyi ve manalarını düşünmeyi güzelce yap. üç. Zillet, yaltaklanma, yağcılık derecesine varmadan mütevazi ol. Devamlı mertebenden azını iste ki ona ulaşasın. dört. Genel sağlık kontrolünden hemen geç. Herhangi bir hastalığın varsa ilacını al. Kuvvete ve bedeni korumaya sebep olan hususlara önem ver ve sağlığının bozulmasına sebep olan şeylerden kaçın. beş. Kahve, çay ve benzeri uyarıcı meşrubatı çok içmekten uzaklaş. Zaruret olmadıkça bunları içme. Sigara içmekten kesinlikle sakın. altı. Her hususta temizliğe önem ver. Evinde, elbiselerinde, vücudunda, iş yerinde. Çünkü bu din temizlik üzerine kurulmuştur. yedi. Doğru sözlü ol. Asla yalan söyleme. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. Doğruluk iyiliğe götürür. Kişi doğru söylemeye devam eder. Allah katında sıddık olarak, sadık olarak yazılıncaya kadar. Yalan da kötülüğe götürür. Kişi yalan söylemeye devam eder. Allah indinde yalancı olarak yazılıncaya kadar. sekiz. Ahdine, sözüne ve vaadine vefa göster. Şart ne olursa olsun bunlara muhalefet etme. dokuz. Cesaret ve büyük bir dayanma gücüne sahip ol. Cesaretin en faziletli olanı da hakkı haykırmak, sır saklamak, hatasını itiraf etmek, insanların hakkını vermekte insaflı olmak ve hiddet anında nefsine hakim olmaktır. on. Devamlı vakarlı ol ve ciddiyeti tercih et. Vakar seni doğru şakadan ve tebessümden de alıkoymasın. on bir. Çok hayalı ve ince şuurlu ol. İyilik ve kötülüklerden çok etkilen. Birincisine sevin, ikincisine üzül. on iki. Adaletli ve bütün durumlarda doğru hükümlü ol. Kızgınlık sana iyilikleri unutturmasın. Rıza gözünü kötülüklerden kapama. Düşmanlık seni iyilikleri unutmaya sevk etmesin. Nefsinin ya da insanlardan en yakınının aleyhinde ve acı da olsa söyle.
on üç. Çok faal ol. Umumu ait hizmetlerde yetişkin ol. Başkalarına bir iş sunabildiğin zaman mutluluk ve sevinç hisset. Hastalara başvur, muhtaçlara yardım et. Zayıfları koru. Felaketzedelerin güzel söz de olsa acılarına ortak ol. Devamlı hayır işlere koş. on dört. Kalben merhametli, mert ve müsamahakar ol. Affet, yumuşak ve halim ol. Hem insanlara hem hayvanlara yumuşak davran. Bütün insanlarla muamele ve gidişatın güzel olsun. İslam'ın içtimai adabını muhafaza et. Küçüklere merhametli, büyüklere saygılı ol. Meclislerde başkasına yer ver. Tecessüs yapma, bağırıp çağırma, giriş ve ayrılışta izin iste. on beş. Okuma ve yazmanı sağlamlaştır. Küçük de olsa kendine ait bir kütüphanen olsun. İhtisas sahibiysen branşında derinleş. Genel meselelere İslami öylesine değinmelisin ki onları tasavvur edebilecek ve İslami düşünceye mutabık hüküm verebilecek imkanı sana versin. on altı. Ne kadar zengin olursan ol, ekonomik bir işle uğraş. Sönük de olsa serbest bir meslek edin. İlmi mevhibelerin ne kadar olursa olsun bir işle uğraş. on yedi. Hükümet vazifelerine düşkün olma ve onları rızkın en dar kapısı olarak bil. Ama sana verildiği zaman reddetme. Davanın vecibeleriyle tamamen çatışmadığı müddetçe bu vazifelerden ayrılma. on sekiz. Güzellik, sağlamlık, hilesizlik ve söze sadakat hususlarında vazifeni eksiksiz ifa etmeye çok düşkün ol. on dokuz. Başkalarında olan hakkını iyilikle almaya çalış. Üzerinde olanı da eksiksiz iade et. Durumun müsait olunca borçlarını kesinlikle erteleme. yirmi. Gaye ne olursa olsun kumarın her türlüsünden uzaklaş. Ardında aciz bir kör olsa da haram kazançtan sakın. yirmi bir. Bütün muamelelerinde faizden kaçın ve kendini bu mikroptan temizle. yirmi iki. İslam'ın iktisadi müesseselerini ve mamullerini teşvik etmek suretiyle İslam'ın genel servetine hizmette bulun. Durum ne olursa olsun bir kuruşunun dahi Müslüman olmayanların eline geçmemesine çalış. yirmi üç. Malının bir kısmı ile davaya katıl, üzerine farz olan zekatını yoksullara ver, gelirin ne kadar az olursa olsun ondan fakir ve yoksullara bir hak ayır.
yirmi dört. Az da olsa malının bir kısmını beklenmedik hadiseler için ayır ve katiyen lüks eşyaya kapılma. yirmi beş. Hayatın bütün görüntülerinde elinden geldiği kadar İslami örf ve adetleri yaşatmaya, yabancı adetleri yok, yok etmeye çalış. Mesela selamlaşma, dil, tarih, kılık kıyafet, ev eşyası, üzülme, sevinme, bütün bunlarda sünneti takip et. yirmi altı. Gayri İslami bütün mahkeme ve hükümlerden, İslam'la çatışan kulüp, gazete, okul ve kuruluşlardan tamamen ilişkini kes. yirmi yedi. Her zaman Allah'ın murakabesinde olduğunu unutma. Ahireti hatırla ve ona hazırlık yap. Allah'ın rızasına ulaştıran suluki merhalelerini azim ve himmetle kat et. Nafile ibadetlerle ona yaklaş. Geceleyin namaz kılmak, en azından ayda üç gün oruç tutmak, kalbi ve lisani zikri çokça yapmak ve çeşitli hallerde varit olan dualarla meşgul olmak bu kabildendir. yirmi sekiz. Taharetini güzelce yap ve devamlı abdestli bulunmaya çalış. yirmi dokuz. Namazını güzelce kıl, onu vaktinde eda et ve cemaat üzerinde ısrarla dur. otuz. Ramazan orucunu tut, gücün yetiyorsa haccını eda et, yetmiyorsa ona hazırlan. otuz bir. Devamlı kalbinde cihat etme niyetini ve şehit olma sevgisini taşı. Gücü, gücün yettiğince bunlara hazırlan. otuz iki. Durmadan tevbe istiğfar et. Küçük büyük tüm günahlardan sakın. Uykudan evvelki bir müddeti nefsini muhasebeye ayır. Zamanını değerlendir. Çünkü vakit hayattır. Boşa vakit geçirme. Şüpheli şeylerden kaçın ki harama düşmeyesin. otuz üç. Nefsinle şiddetli bir şekilde mücadele et ki onun yularını ele alasın. Gözünü haramdan ayır. Duygularına hakim ol. İçgüdülerine karşı mukavemetli ol. Onu daima helale ve güzele yönelt. Onunla haram arasında engel ol. otuz dört. İçki, sarhoş edici ve gevşeklik verici maddelerden ve bu kabilden olan her şeyden tamamen sakın. otuz beş. Kötü arkadaşlardan, bozguncu dostlardan ve fısku, fucur yerlerinden uzaklaş. otuz altı. Eğlence yerlerine yaklaşmak şöyle dursun, onlara karşı bir savaşa girişmelisin. Bütün konfor ve rehavet görüntülerinden uzaklaş.
otuz yedi. Mensup bulunduğun kardeşler ketibesinin mensuplarını iyice tanı ve kendini tanıt. Sevgi, takdir, yardım ve tercih gibi kardeşlik haklarını mükemmel bir şekilde yerine getir ve onların toplantılarına katıl. Kahir bir özrün olmadıkça toplantılarından geri kalma. Muamelelerinde devamlı onları kendine tercih et. otuz sekiz. Özellikle emredildiğin zaman bağlantılı olduğun ve düşüncene yararı olmayan tüm kuruluşlardan ilişkini kes. otuz dokuz. Her yerde davanı yaymaya çalış. Önderlik senin her hallerine vakıf olmalıdır. Önderliği direkt etkileyen bir işi danışmadan yapma. kırk ve sonuncu maddemiz, sürekli ümmetle ruhen ve amelen bağlantılı ol ve kendini daima kışlasında emir bekleyen bir asker gibi kabul et.